Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte neydi bu oyunun ismi? Sambey Surf oynayacağız. Siz Tom'u çok izlediğiniz için bunu da izlersiniz diye taktım bu oyunu. Şu an üstümde şey var. Kral şapkası var ya arkadaşlar. İşte şu an Jack var. Jack ödül al diyor. Ödül ne? He, ödül al demek. Bakın iniyorum iniyorum. Anahtar çıktı. Anahtarımızı ver bakalım. Ver anahtarımızı. Şuradan çıkarırım. O ne diyelim? Oyun bayağı bir değişmiş. Söyleyeyim. Oyun bayağı bir değişmiş. Bu ne ya? Oyun bayağı bir de değiş, değişmiş. Ee, ya farklı. Hani Tom çekmişti ya. Çum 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 çum. Jack de <laughs> sanki Tom büyümüş. Jack de onun babası olmuş. <laughs> Yani Jack de Tom olmuş. Yani Tom Jack olmuş. Tom Jack olmuş. Yani tam tersi. Ay tren gelme. Amcacığım önüne bak, burada çocuk var ya. Uzaylısınız siz. Sizin gibi uzaylı olmaz olsun. Oo, elmaslara bak. Hani Brawl Stars'ta elmaslar çıkar ya. Beleş elmas. Beleş elmas. Uy, uy bu, bu bölümler çok zor. Çok zor cidden. Sambey Surf oynayanlar bilir. Trenlerin üstünden atlıyoruz. Bak yeni bölüm güncelleştirmişler. Ay çok zor. Ne, P harfini aldım he, ne yapacağım he. Ona uçtum. Dur dur tut. Ayakkabıyı aldım. Bak. Yohok. Yohok. Spiderman gibi çatılarda dolaşıyoruz arkadaşlar. Sanki gören de Spiderman sanar bizi. Ay ay gücüm bitmiş, kendime kendimi zıplar gibi çekirge sanıyorum ya. Gücüm bitmiş. Ya bu ne ya? Space. Ay Space. Taktım bana Space. Sanki Donald gibi. Ne diyor? Donald gibi bir şey arkadaşlar işte. Donald. Hatırlamaya çalışıyorum. İzle at diyor. Anlamadım. Beni kurtar. Kurtarsana beni diyor ama biz izleyemeyiz. iki bin. Oh, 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 oh. Oğlum size ulaşacağım. Sizi yeneceğim lan. Hepinizi teker teker. Teker teker yeneceğim. Şu King'i geçelim. Şu King'i geçelim. Bu videoda King'i geçmeliyiz.
Amcacığım senin sakalların vardı. Ne oldu şimdi? Sakalların gitmiş. Robot olmuşsun. Dünyaya robotlar basmış. Bu ne ya? Yemin ediyorum böyle dünya olmaz olsun. Tek ben insan kaldım ya. Annem babam nerede? Anne baba neredesiniz ya? Lan beni bırakıp neden gittiniz oğlum? Bu ne la? Lan, lan hiçbir şey yapmadı. Spider gel lan buraya. Spiderman, Spiderman. Spiderman olsa havalardan gezip dolaşırdı işte. Yani şey parkur yapmasına gerek yok. Havalardan geçip çakır, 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 kaçır diye geçerdi arkadaşlar. Oyunda iyi olmuş he. Maşallah maşallah oyuna maşallah. Oyna, oynayanlar çok iyi bilir. Yani ben daha yeni yükledim. Sambey Surf. Eskiden de oynuyordum. Ee, ama canım sıkıldı işte. Canım sıkıldıktan sonra da e, işte sildim arkadaşlar. Ondan sonra Among Us yükledim. Onu da sildim, sıkıldım. Bütün şeylerden sıkıldım diyebiliriz bu elmas alacağım. Yok. Uy iki ya. Arkadaşlar yıldızlar ne işe yarıyor söyleyin yorumlara. <laughs> Yıldızlar çok zor. Bana göre çok zor yani. Ya bu çok güzel. Evet şu an gidiyorum. Gittim. Gittim. Kardeşim ne trafik ışığı ya. Trenlerdeyiz. Trafik ışığı nereden çıktı? Şöyle atlayalım. Sambey Surf seni hiç sevmiyorum kardeşim. Oy böyle hop böyle. Çatıda dolaşıyoruz. Ah. Öldüm ya. Ama iki tane kutumuz var yani iyi. Oy. Biz King'i geçtik. Açtım. Hadi güzel altın iyi para. Yine tekrar. Ya sprey ne işe yarıyor ki ya? Sprey. Hala King'i geçemedik mi? Nasıl geçemedik ya? Altıncıyım şu an. Jack sana geliyorum Jack. Jack sana geleceğim. Yakında hepiniz geçeceğim. Hepinizin üstüne sandviç gibi basacağım. Bu arada anlamıyorum. Ben şeyleri şey sanıyorum bakın. Tren var ya şöyle o sanki üstünden çıkıp bunun gibi şey sanıyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi hadi güzel bir şey ver. Ayakkabı. Ayakkabı bu için çok önemli.
Bir de altında mıt mıt mıtlanız var işte, mıtratız. Ya bir şey var arkadaşlar işte, çıkıyor kendi paraları. Uy, o yumurtanız var. Gelin paralar gelin. Trenin içinde nasıl geçiyorsunuz acaba? Onu söyleyebilir miyim? Tren! Kardeşim şu trafik levhasını da kaldırın ya. Böyle bir levha olmaz olsun. Ay çimenle. Aa, çimenlerin arasından geçebiliyormuşuz. Oğlum beş saattir öğretseydin ya. Yazsaydın şurada çimenlerin arasından geçebiliyoruz diye. Uy. Uy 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 uy. Oy. Oy yavrum oy. Oy yavrum oy. Koşuyorum ha, çok hızlandı. Yok. Aha hediye kutusu. Hediye kutusu bizim için çok önemli. Yarına kayına. Oh, bu yoldan kurtulduk. Direnciyim. Ya amca kim sen nasıl sürüyorsun ya? Önünde bir çocuk var. Ay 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 batacaktım cidden o. Trencik. Sakin ol. Ama ayakkabım da gitmiş. Ayakkabısız dünya olmaz. Şu an senin nasıl bir ayakkabın var Jack ya? Jack senin nasıl bir ayakkabın var sorabilir miyim? Benim çok güzel tasarlanmış bir ayakkabım var. Aha geçtim. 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 Aa, çok az kaldı. Bunu geçtim. King'i geçtim. yirmi kez zıpla yok da. Tamam zıpladım bir. Zıpladım iki. Zıpladım üç. Zıpladım dört. Zıpladım beş. Herhalde artık King'i geçmişizdir arkadaşlar. Bak para ver. Koy koy yehu artık. Kaykayı da aldık. Kaykay istediğim. King'i geçtik mi? King'i artık sana iyi kupa kasmalar diyorum. Ne o? iki bir üç. Tantine ayran girişi lan. Eve dönelim. Hadi baş. Nasıl çıkıyorum ya ben? Çok istemiyorum seni. Robotlar alemisiniz siz. Haydi başla. Polis abiciğim bırak şu trenleri biraz boyayak ya. Yani çocuğun canı istemiş. Boyamak için canı istemiş. Çocuklar eğlenmek için özgürdür. Evet. Ya Jack senin nasıl bir ayağın varsa artık. Elmasların üstüne bakıyorsun. Hiç dikenleri var üstünde. Hiç size acımıyor mu ayağın? Acımaz benim ayağım. Senin gibi acımıyor. Ay kendin çok cesaret etsin ya. Treni ezip geçirir misin? Geçerim, ezip geçerim. Hadi bu da bu da bu diye geçerim treni. Ay ay nah geçirsin. Geçerim bak şimdi. Kaykayım olursa geçerim.
Herkesi geçmeliyiz burada muştik. Bana mustik deme. Muştik kaşarı çık dışarıya ma makarna kaşarı çık dışarıya oynayalım. Makarna kaşarı çık dışarıya oynayalım diyor bana ya. Utanmaz ki. Ay ay polis amcacığım benim ne suçum var, sadece bir treni boyuyorum ya. İki tane tren bile değil yani tren için. Neden beni hapishaneye atmaya çalışıyorsun? Anam babam yok zaten benim. Oy neden tekrar gidiyorum? Gel lan. Adam sen gel lan şimdi. Huy uy uy çok zor. Uy çok zor. Şu trenlerden bir çıkarım da. Oh. Tamam artık kolay. Ya şu ayakkabı da güzel de artık çok. Oh oh beleş. Oh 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 beleş. Oh oh ay ay bu ne la bu ne bu ne la ay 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 geç geç. Oh. Şu an Jack çok hızlandı. Jack Jack biraz yavaş koş Jack. Acelem mi var la bir yere gitmek için? Toplantı mı var? Eşim mi seni çağırıyor? Oy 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 oy. Para bizde. Arkadaşlar video izlemeliyim, durun. Arkadaşlar reklamı izledim. Tren olacak zannettim, yemin ediyorum. Çok zor bu puandayım şu an. sekiz bini geçmeliyim. Oh. Huy çok zor. Arkadaşlar tekrar video izleyeceğim. Arkadaşlar şu an bu şey reklam değilmiş. Kendimiz oynuyormuşuz. Durun istediğimiz gibi dizelim şöyle. Aslında bu oyun değil, Sambey Surf oynuyoruz biz. Şöyle atlı süvarilerimizi, okçularımızı dizelim şöyle. Bitti la para. Asıl okçular önemli. yüz lira okçumuzu da koyalım yeter. Savaşına da askerlerim, yiğitlerim. Oy oy bizimkiler ettiler mi? Ay kırmızıları. Okçular da iyi saldırıyor. Hele bizim şövalyeler de ölüyor. Ne yaptıysa okçular yaptılar. Allah sıkın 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 öleceksiniz, sıkın sıkın. Sıkın sıkın sıkın. Neyse çıkalım ya. Biz neden burada biz? İnşallah önümde direnci olmaz. Yok tamam. Ah, şükürler olsun. Uy, çok korkuyorum şu an. Ne diyorsun la? Süper fan ver senin ben. Ay, oy. Oy tren amcacığım nasıl görmüyorsun beni ya? Neyse arkadaşlar. Bu da bizden son videomuz olsun yani. Oh oh oh. Ay. Maşallah bana maşallah. Maşallah. Ne bana maşallah.
Benim profil fotoğrafımı değiştir. Arkadaşlar dur, profil fotoğrafı ekleyeceğim. Arkadaşlar nasıl eklendiğini bulamadım. Ama neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Bu videoya kanala like atmayı unutmayınız. Ve beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Jack de diyor arkadaşlar. Bu kanala like at, benimle oyna. Anladın mı? Gözlerim çok güzel. Hı, şurada birileri var mı? Hı, kanala like at he. Çok iyi bir video çektik seninle birlikte. Hı? Hı? Hı. Neyse şu sandviçi yiyeyim. Çek lokma da yiyeyim. Neyse kanala like atın arkadaşlar.